Santiago Bernabéu. Un aplauso de bienvenida al Barça. Y ahora sí, que se caiga el estadio. Sale por el túnel el Real Madrid. ¿Cómo nos gusta el fútbol en el Santiago Bernabéu? Esto va a empezar.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Tnakres. Kanalımın ilk sesli videosu. O yüzden biraz heyecanlıyım. Tahmin ediyorum ki Ali Eren'le oynuyorum şu anda. Ali Eren de biraz <laughs> heyecanlıdır.
Bayağı.
Aslında her ne kadar da yorumsuz başlamış olsak da kanala, dedik hadi bari bir en azından spor oyunları için bir değişiklik yapabiliriz. Beni buna teşvik edenlerden biridir Ali Eren. Böyle bir şey yapalım abi diyerekten. Ben de dedim iyi tamam hadi sana uyayım. Bakalım dedim ortaya nasıl bir netice çıkacak. O yüzden ilk sesli videomuzu ben gol yerken çekelim dedik. Neyse ki kurtardı Courtois. Sağ olsun kurtardı beni. Umarım beğenirsiniz videoyu. Ben diğer arkadaşlar gibi kanala abone olun falan demeyeceğim. Zaten beğenirseniz kanala zaten abone olursunuz. Söylemeye lüzum yok. Ama en azından bir beğeni atarsanız beni diğer videolar için teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Artık oyuna dönebiliriz. Bu arada da Ali Eren'e de bir merhaba diyeyim. Merhaba Ali Eren.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür. İyiyim. Sen nasılsın abi?
Vallahi ne olsun, bugün üstümüze yağmur yağdı. Herkes yaz havasındayken <laughs> öğlen birdenbire yağmur bastırdı. Bayağı bir ıslandım diyebilirim. Tam da o sırada dışarıdaydım çünkü. Neyse, üzerimize rahmet yağdı diyoruz. Maça devam ediyoruz. Bu arada da arkadaşlar söyleyeyim. Ali Eren'le yakında spor oyunu olmasa dahi muhakkak birkaç korku oyunu üzerinde anlaştık. Bu arada hafiften bir kasma var mı sende de?
Var.
Var değil mi?
Var var. İnternetle alakalı olabilir.
Neyse biz maçımıza geri dönelim. Ufak tefek kasmalar oluyorsa bu bizden değildir arkadaşlar. Muhtemelen internetle alakalı bir sıkıntı var. Gerçi bir şey yoktu ilk girdiğimde ama. Neyse devam edelim. Düzelir herhalde. Yalnız hocam hani bana biraz daha şey davranırsan.
O
Oo, ne yaptım ben? Ben ne yaptım abi? Abi ben ne yaptım? <laughs> Abi ben ne yaptım?
hiç beklemiyordum.
Of, kaleciye de girdim bu arada.
Ama hocam
Kaleciye de girdim bu arada. Pardon. Biraz heyecan yaptım galiba şeyden sonra, pozisyondan sonra. <laughs> Özür, özür, özür.
hayır, fair play çerçevesinde oynuyoruz yani. Çirkefliğin lüzumu yok.
Yani tamam, bana bok atmasak şimdi. Yani ben oyunu çok iyi bilmiyorum ya o bakımdan. <laughs> Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Maalesef kendi evimizde ilk golü yedik. Ay ay. Yalnız hocam yani ben oyunu çok iyi bilmiyordum derken gol atmak hangi centilmenliğe giriyor acaba?
Gol del Barcelona. Con el 21, Frenkie de Jong.
Ayıptır ya. Ayıptır hocam. Lütfen yani. Ben oyunu bilmiyorum diyorum. Sen gidiyorsun gol atıyorsun.
Oyunu bilmiyorum deyip kaleciyle karşı karşıya vurmaya çalıştın ha.
Hayda. Ama ben bilmeyen biri olarak oraya kadar gelmem bile benim süper, yani süper diye düşünüyorum ben.
Atarsın ya bana.
Aa, hocam orada kestiler yalnız ya. Olmaz ki. Oba. Ya Allah'ını seversen sen kaç kere oynadın bu oyunu? <laughs>
Doğum mi?
Of of. Benim gerçi FIFA ile aram çok yoktu ya. Ben hani daha çok neydi öteki oyunun ismi?
Yes.
PES doğru. Pro Evolution Soccer'dı değil mi onun adı? Daha çok onu ya onun şeyleri bana ne bileyim daha sıcak geliyordu ya işin aslı. Daha iyiydi benim için. Her ne kadar da ben futbol izleyen biri olarak gerçi son 2 senedir çok alakam yok ama bir futbol kültürüm var gene de. Eskiden daha yoğundu. Şimdi o kadar kuvvetli değil. Bu arada bu arada hani centilmenlik, hani kaleciyi biçtin.
Ay. Ona
Ne oldu?
dokunmadım bile, yalan yok.
Dokanmadın mı?
<laughs>
Ya hocam göz var, nizam var ya. Dokunmadım dediğin. Oğlum bunu bunu bunu. Yalnız kalenin önüne kadar gelip de gol atamamak nasıl bir duygu acaba gerçek hayatta? Dondesta, Dondesta! Vurur mu o topa? Vurdu o topa, gol!
Bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Ben bu golü nasıl attım? <laughs> Hiçbir şekilde çözemedim. <laughs> Yalnız aslında puan her ne kadar da ben şimdi golü atmış olsam da asıl eksi puanı sana yazmak lazım. Ben bu oyunu bilmiyorum. <laughs> Yalnız şimdi 6 tane atmazsın değil mi bana?
Atacağım.
Eyvahlar olsun. Uyuyan devi uyandırdık. Hadi bakalım.
Ya.
Ya en azından bir şeref golü atayım canım ben kendi evimde. Yani buradan sonra burası Santiago Bernabeu, buradan çıkış yok demesinler. Bu arada fake yedik. Bunu da yedik. Bunu da yedik. Oh. İmdadıma resmen hakem yetişti ya. Of. Of. Evet arkadaşlar, en azından ilk yarıyı berabere kapattık. Bu da bir şeydir. Çünkü Ali Eren benden çok daha fazla oynamış. Kendisi de söylüyor zaten. Benlik bir şey değil. Yani benim bu ya ikinci ya üçüncü. Üçüncü olması lazım değil mi? Eren.
Efendim?
Üçüncü olması lazım değil mi? Sen beni dinlemiyor musun ya? Bir yere mi gittin geldin?
Dinliyorum. Yok yok, dinliyorum.
<laughs> Marketten de içecek bir şey mi aldın geldin? <laughs>
<laughs> Yok yok.
Dedin ki zaten bu adam nasıl gol atamıyor? Ben gideyim marketten bir çikolata mı alayım geleyim mi dedin?
Ufak bir baskın yedim.
Ufak bir baskın yedin. Tamam, bu sefer kim bastı? Annen, baban, kardeşin.
Annem. Annem.
Ah, annene de çok selamlar buradan.
Aleykümselam.
Neyse biz ikinci yarımıza başlayalım istersen. Bu arada bir şey diyeceğim. Gol beklentisi bende birken yani bunu neye göre ortalamasını çıkarmışlar? Sende gol beklentisi 2. Ben pozisyona göre mi yapıyorlar bunu?
Sanırsam. Oynayışına göre.
İyi de abi ben 3-4 tane pozisyona girmedim mi? Niye gol beklentisi bende 1? Yani ben niye böyle sürekli bir şeyin içine sokup çıkartılıyorum? Yazık günah değil mi? Ben 3. oynayışım bu benim yahu.
I don't know.
I don't know either yani. <laughs> Adamlar ciddiye almamışlar beni. Neyse ikinci yarıya başladık. Santiago Bernabeu'da. Eyvah eyvah, bu geliş hiç hoşuma gitmedi benim. Daha yeni başladık ama daha bir ısınsaydık. Oha! Korkudan vur gitsin oldu top. Allah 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 Allah.
Abi herhangi bir şey söylemeyeceğim. <laughs> Herhangi bir yorumda da bulunmayacağım. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bir Quaresma, Trivela mıydı bu vuruşun ismi ya?
Gol del Barcelona.
Öyle.
Con el 21, Frenkie de Jong.
Quaresma diyeyim artık ben. Trivela, Trivela. O tarz bir şey olması lazım. Neyse, yapacak bir şey yok. Golü yedik. Ben gol atar mıyım?
Gole gidiyor.
Atar mıyım? Atar mıyım? Atar mıyım? Oho! Benzema uçtun ama Benzema uçtu ama yani hayalet uçtu.
Bacağı sağ olsun.
<laughs> Bir an gerçek Benzema'yı
Ay kaptırdım.
oraya koydular gibi oldu. Neyse. Barcelona'ya yapılacak en güzel taktik nedir? Oha, bu değildir tabii yani. Pastır. <laughs> Yani topu taça atma değildir. Ondesta, offside, offside, ondesta, ondesta. Koma Sabien ya.
<laughs>
Lütfen. Lütfen. Neyse. Ne diyordum? Barcelona'ya yapılacak en güzel şey geri pastır.
Taca atmaktır. Hocam adam sakat.
Ne oluyor? Allah.
Para Iván Barreras.
Ya ben ne yaptım hocam? Hiçbir şey yapmadım ben.
Te espera en
<laughs>
<laughs> Adamın kendi kendine yattı.
recepción. Repetimos, Iván Barreras. Tu primo Roy te espera en recepción.
Adam kendi kendine yattı ya.
Kemik kandırmaya yönelik harekette bulundu bizimki. Ay.
Oo. Bunu yakalasaydım güzeldi yalnız, kabul et.
Harbiden güzeldi.
Yani hakkımı ver hocam lütfen.
Hoş lan.
Koşmayın lan. <laughs> Sen koş da ben koşmayayım lan diyeyim.
Hop.
Bu sefer yemeyeceğim o fake'i. Bu sefer yemeyeceğim o fake'i. Ama golü yiyebilirim. Onda bir sıkıntı yok. Fake yemeyeyim ama. Ya hocam 3 oldu ya. Ya hocam daha dakika 60 ya. Ya ben eksik mi oynuyorum? Benim takımı bir saysak. Ya bu kadar
Yalnız senin kaleci ne yapmış?
ben dikkat etmedim. Ne yapmış?
Dua ediyor. <laughs> Yüzünü tutuyor.
Con el 21, Frenkie de Jong.
Harbi dua mı ediyordu?
Evet.
Allah Allah, ben fark etmedim hiç ya. Allah Allah.
Replay'ini de izleriz.
Allah Allah.
Dakika 60.
Gel gel oynatayım seni. Ya ben oynatayım diyorum da abi ben 3-1 yeniliyorum. Oğlum ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin da.
Kaleci sinirlendi.
Sinirlendi mi? Abi ben nasıl yaptığımı anlamadığım bir pozisyon oldu ama atar mıyım bugün?
Evet. Geç bastın.
Geç mi bastın? Allah Allah. Neyse.
Ama erken topladın.
Erken topladın da. Abi erken basıyorum. Yalnız.
Ping var abi. Önceden şey yapacaksın.
Aa, ben oraya atmadım yalnız o topu ya. Eyvah eyvah.
Çok güzel çıkıyor.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Hocam, hocam tutuyor hocam.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. O tutuyor mu? Abi tutuyor olsam geçebilir miydin oradan Allah'ını seversen? Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak. İki kişi var orada, ne yapıyorsun?
İşi var.
Of, dördüncüyü yemedim Allah'tan.
O gol atmaya çalışıyor.
Aa gerçi korner değil mi? Arkadaş. Koştur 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 koştur. Aha bir kontratak olur mu buradan? Nereye olur? Adamın ayağına bıraktım diyecektim. Aldım, nasıl aldıysam. Allah Allah. Yalnız. Ya bu foul değil mi ya? Bak bak bak, gelişe bak, gelişe bak. Sinsi sinsi geliyor adam.
<laughs>
Yürü git. Kendi ceza sahana. Yürü git. Yalnız fena yuhalanıyorum ben. <laughs> Adamlar fena yuhalıyor şu anda beni. Ya bana yuhalamasanız.
Oy!
Ne?
Oy!
Ne oy? Adam boştaydı.
Pasa bak. Oo pasa bak.
Adam boştaydı da. Ya arkadaş niye bu? Ya olmaz ki ama. Olmaz ki.
Oraya atmadım ama. Oraya atmadım ama ya.
Her zaman bende mi olacak?
Donmasın.
Biraz da sende olsun.
Yalnız çok köpek gibi donuyor.
Olur böyle şeyler. Biz devam edelim. Touch. Buena buena. Buena at buena.
<laughs>
Oo. Olur mu? Oo.
Ter Stegen.
Şunu ataydım ya. Şunu ataydım ya.
Kalemde Ter Stegen var.
Ya yerim taş delenini, taş gelen mi, taş giden mi neyse işte artık adı.
Muazzam. Ne gelir?
Taş gelen. <laughs> Onun babası Türktü, sen bilmezsin. <laughs> Tabii canım, kesinlikle Foçalı.
Hatta Foçalı.
Günlük başılı hatta yani, o kadar diyeyim yani. Taş delenlerden. Ah, yalnız espri mespri 83. dakikada oldu. Ben ikinci golü ataydım ya.
Hocam bir hızlı çıkarmayayım buradan. Bir hızlı çıkarmayayım buradan. Kim bu?
Ay.
Vinicius. Vinicius. Ne Caçutsan. Yürü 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 yürü. Hocam penaltı.
Penaltı.
Penaltı. Penaltı hocam. Pique Pique hem de Pique. Ne oldu?
Hacı ağzı.
Shakira ile görüşmüyor musunuz artık? Durum o kadar mı kötü?
Abi magazinden de konuşalım. Pique ile Shakira ayrılmış.
Ya Pique Shakira ayrılmış mı ayrılmamış mı bilmiyorum ama illa magazin diyorsan ben sana bir şey söyleyeyim. Shakira İspanya'da vergi kaçakçılığı yüzünden tutuklanmış mı tutuklanacak mıymış neymiş öyle bir şeymiş neyse. Ha bunu nasıl ayarlıyoruz? Ben ilk defa penaltı kullanacağım şimdi. Allah Allah, bunu nasıl ayarlayacağım ben ya? Valla bir şey yaptım ama. Abi
Atención, mete a un hombre de refresco el Barcelona.
Abi hiçbir şey söylemiyorum.
Sale de la cancha. Con el 8, Dani Alves.
Ya ilk defa penaltı kullandım ya.
Entrará en la cancha con el 2, Dest.
Penaltı diye bir de sevindim arkadaş. Bu nasıl bir şeydir? Allah iyi ki ayağına denk gelmedi o top. Teşekkür ederim ya. Bugün aldığın için o topu. Ve kaptırdığın için de ayrıyeten. Ya. Ayda. Hocam 4 olmasın lütfen rica ediyorum. <laughs> Hop. Ah, alamadım ya.
Güzel.
Alamadım.
Güzel müdahale.
İyi canım. En azından tam ne diyordum biliyor musun? En azından defans ya gerçi ben defans yapsam ne olur abi? Ben yeniliyorum ya. Yalnız ben topu kaleciye göndermedim. Yukarıya doğru bastım ben. Niye böyle yapıyorsunuz? Ama ben yenildim şimdi. Ben yenildim şimdi. Ve seyirci ıslıklıyor şu anda beni. Frenkie de Jong batmış tüm 3 golü de. Adam topu aldı gidiyor ya. Bak topu aldı gidiyor adam. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Penaltıyı kaçırdık. Pozisyonları değerlendiremedik. Bir tane golümüz var, en azından bir şeref golüdür. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ya penaltıyı nasıl atamadım hala anlayabilmiş değilim. Senin bu arada
Adam hat-trick yapmış.
hangisi dedin sen bana kaleci 3. golde dedin değil mi? Dua ediyor diye.
Aynen.
Allah Allah, merak ettim bakayım şu 3. gol sırrı neymiş?
Hem bir izleyelim golleri. Bu senin golün. Adam ne bir şey olmuş orada.
Zaten o gol olmasa herhalde penaltı verirdi hakem herhalde.
<laughs> Kafa atıyor benimki.
Bu senin ikinci gol.
Bu üçüncü. Aynen. Ama güzel gelişti bu da. Trivela. Otturlumu.
Yani aslında ben gole bir şey demem de pasa daha çok akıl girdi mi zaman işin içine oyun daha iyi bile olsa. Evet, şimdi üçüncü gole bakıyoruz. Kaleci dua mı edeceğiz ona bakıyoruz.
Yakın bak.
Bakalım.
İyi bak.
O ne ya?
<laughs> Bir şike var.
Abi bu nasıl bir şeydir ya? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Abi benim penaltı pozisyonunu kaçırdığımı gösterecek mi?
Evet.
Bak kaçırdığımı gösterecekse ben bu direkt şu anda videoyu sonlandırmam lazım. Ha, göstermedi çok şükür.
Evet.
Of, ucuz yırttım. Gerçi insanlar tekrarını izler, biraz geriye alır, gene izler, ne diyeyim. Neyse arkadaşlar, rezil oldum ilk videoya. Hepiniz hoş geldiniz. Yapacak bir şey yok. Yenildik. <laughs> En azından bilen birine yenildim. Diyecek çok fazla bir şey yok. Ali Eren çok teşekkür ederim bu saatte <laughs> benimle beraber oynadığın için oyunu.
Ben teşekkür ederim.
İleriki günlerde Ali Eren'le birkaç tane ufak tefek planımız var. Korku oyunu üzerinden. Belki canlı yayın bilmiyorum YouTube'da. Belki farklı bir sosyal platformda. Bunu ileriki günlerde karar vereceğiz. Umarım siz de beğenirsiniz. Dediğim gibi ben <laughs> kanala abone olun. Olmazsanız hatırım kalır demeyeceğim. Ama benim sizden tek ricam var. Bir beğeni atarsanız beni diğer videolar için teşvik etmiş olursunuz. Ali Eren tek tek çok teşekkür ederim yeniden.
Teşekkür ederim.
Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Niye yeniyorsun beni yahu? <laughs> Neyse.
Bilmiyorum. <laughs>
Neyse. Neyse arkadaşlar. Gündüz yahut da gece.
Sihirli parmaklar.
Sihirli parmaklar.
<laughs>
Neyse. Devamını ben söylemeyeceğim. Arkadaşlar anlamıştır. Gündüz yahut da gece ne zaman izliyorsanız teşekkür ederim izlediğiniz için başından sonuna kadar. İlerleyen günlerde tekrar görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Ciao.